Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve sıfırdan yazılım Java serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu serinin ilk videosu olacak. Bugün sizlerle beraber gerekli kurulumları yapıp daha sonra ilk kodumuzu yazıp çalıştıracağız. Dediğim gibi sıfırdan yazılım videosu olduğu için herhangi bir e, yazılım bilgisi, kodlama tecrübesi gerektirmiyor. Bugün sizlerle beraber her şeyi detaylı bir şekilde işleyeceğiz zaten. Dilerseniz hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi kodlamaya geçmeden önce birkaç indirme yapmamız gerekecek. Öncelikle J D K on bir indirelim. Ee, J D K Java Development Kit demek. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Yazdığımız Java kodlarını e, yorumlayan, derleyen, çeşitli kütüphaneleri ve tool'ları içeren bir kit. Yani yazdığımız kodu çalıştırmamız için gerekli bir kit yani kısacası. Ee, bir bunu indireceğiz. Buradan ben Windows kullandığım için bu installer'ı seçiyorum. Buradan indire basıyoruz. Ve e, bize bir giriş yapmamızı isteyecek şimdi bizden. Benim daha önce hesabım olduğu için ben giriş yapacağım. Eğer sizin hesabınız yoksa sizin de buradan kayıt olmanız gerekir. E, hesap oluşturma kısmında. Zaten oturum açtığınızdan indirmeyi başlatıyor. İndikten sonra hemen tıklıyoruz ve açılan ekrandan Next ile ilerliyoruz. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Şu an indirme tamamlandı. Şimdi sırada Eclipse indirmek var. İde olarak ben Eclipse tercih ediyorum. Yani bir alternatif olarak IntelliJ de kullanabilirsiniz. Sitesine girdiğinizde zaten direkt buradan indirme e, linki geliyor. Evet, indirme tamamlandı. Şimdi Eclipse'i de indirdikten sonra başka bir şey indirmeyeceğiz zaten. Ee, şimdi Eclipse Installer'a bastığımızda karşımıza böyle bir liste çıkıyor. Buradan e, şunu seçelim. Bu da Java için fakat bu daha e, çok şey içeriyor. İçinde web application için çeşitli tool'lar da var. Şimdi buradan e, şu on dört nokta sıfırı seçelim ve install diyelim.
Burada herhangi bir e, şey karşınıza çıkarsa her şeyi accept diye kabul edebilirsiniz yani bir şey isterse sizden. Evet, e, şimdi I D E launch dediğimizde I D E'yi açacak. Ben biraz size şimdi ne yapacağımızdan bahsedeyim bir de kısaca. Çok ufak bir proje yapacağız. E, şimdi burada bize projeyi kaydedeceğimiz e, dosya alanını gösteriyor. Burayı default olarak seçelim. Her zaman buraya kaydedecek. Ekrana bir yazı e, yazdıracağız konsola. Yazacağımız kod ile. Şimdi e, burada aslında sizin de benle beraber aynı anda kodlamanızı istiyorum. Yani çünkü yazılımda video izlerken her şeyi böyle anlay anlarsınız, hani anlıyormuşsunuz gibi gelir. Bana da olduğu için biliyorum. Fakat daha sonra kendiniz kodlamadığınızda, yani eliniz o işi yapmadığınızda tam olarak kafaya oturmuyor ne yazık ki. Evet, bu, bu ekranı kapatabiliriz. Dediğim gibi şimdi basit bir proje yapacağımız için buradan Create a Project diyoruz ve Java projeyi seçiyoruz. Diğerleri daha böyle değişik projeler çünkü. Ee, project name'ine istediğini verebilir, istediğinizi verebilirsiniz. Ben my first project diyeceğim. Ardından finish diyoruz. Buna gerek yok şu an. Evet, şu anda ilk projemizi oluşturduk arkadaşlar. Bu da project e, hiyerarşisi, proje hiyerarşisi. Şimdi bu source kodlarımızın duracağı klasör gibi düşünebilirsiniz. Burada da işte e, Java'nın kullanacağı şeyler var. E, kütüphanenin içeriği burada. Şu an bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şimdi buradan klasörün içerisine bir yeni bir package tanımlayalım. E, package'ımızın adı da deneme olsun. İsimlendirmede <laughs> pek mükemmel değilim. Ee, şimdi bu package'in içerisine bir class tanımlıyoruz. New class diyoruz. Adını da Hello Java koyuyorum class'ın. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey, şu tike tıklamanız gerekiyor. Çünkü buna tıkladığımızda bizim için main metodunu hazır bir şekilde yazacak. Main metodunun ne olduğunu da birazdan anlatacağım zaten. Finish diyoruz ve bizim için gördüğünüz gibi deneme package'ının altında Java, e, Hello Java class'ını oluşturdu. Ve dediğim gibi main metot da hazır geldi. Şimdi bu main metot nedir? E, her Java programında bir main metot olması gerekiyor. Çünkü e, program ilk çalıştığında compiler, derleyici, önce bu main metoda bakıyor. Yani bu program ne yapacak diye ilk main metoda gidip bakıyor. Şimdi biz buraya ne yazarsak ilk o yap ilk o çalıştırılacak yani.
Ee, bu da bir comment. Kod değil yani bu. Kendimize yazdığımız e, notlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi mesela bunu silelim. Yerine e, merhaba yazan program diyorum mesela. Hani bu program hakkında bilgi veriyorum. Bu comment atıyorum gibi düşünebilirsiniz buraya. Şimdi fonksiyon, main fonksiyonumuz burada. E, fonksiyon nedir? Benim aklıma fonksiyon deyince matematikteki fonksiyon geliyor ilk ki bence bu e, Java'daki fonksiyonlarla matematik fonksiyonlarını çok hafif benzetebiliriz aslında. Normal fonksiyonlarda nasıl olurdu az çok hatırlarsanız? Fx fonksiyonu bir x girdi alır ve bir çıktı verir, değil mi bize? Yani buradaki fonksiyonlar da aslında az çok benziyor. Burada girdi dediğimiz kısım input, yani buradan alınıyor. Yani bu fonksiyonun ismi main, e, aldığı input args adında bir string dizisi ve bu fonksiyon bir void fonksiyon olduğu için bir e, return ettiği, yani döndürdüğü bir değer yok. Fakat çeşitli fonksiyonlar var. Onu ilerleyen derslerde göreceğiz. E, çoğu fonksiyon aslında bir değer dönü, dönüyor yani bizim yazdığımız fonksiyonlar kodlarda. Ama main fonksiyonu ana fonksiyon olduğu için void, yani bir şey dönmüyor. Şimdi ilk kod satırımızı yazalım. Dediğim gibi ekrana biz merhaba yazacağız. Onun için system out println diyorum ve hello Java. Yani klasik normalde hello world yazılır. Ben hani Java'ya giriş dersi olduğu için hello Java yazmak istedim. Şimdi az çok İngilizceden zaten bu kod satırının ne yaptığını anlayabiliriz. Sisteme diyor ki system out dışarıya print et, yani dışarıya yaz. Ne yazacak peki? Bu da bir fonksiyon, print fonksiyonu. Ne yazacak? Input olarak biz ona hello Java veriyoruz. Diyoruz ki ekrana hello Java yaz. Şimdi mesela bunu kontrol S kaydedelim. Sağ tık yapıyorum ve run edeceğim, yani çalıştıracağım. Ve gördüğünüz gibi konsola hello Java yazdı. Evet arkadaşlar, şöyle bir alkış verelim. <laughs> İlk e, kodunuzu şu an yazdınız ve çalıştırdınız. Bunun nasıl bir duygu olduğunu biliyorum. Yani ben ilk kod e, yazdığımda şey C ile yazıyorduk o zaman ve şey hani böyle I D E falan da kullanmıyordum, böyle bayağı konsoldan falan. O yüzden aşırı garip gelmişti ve çok mutlu olmuştum. <laughs> Şu an bilmiyorum siz o kadar mutlu oldunuz mu? Evet, şimdi kodu daha detaylı inceleyelim. Ne dedim? Burada system out println. Fakat print, fark ettiyseniz burada bir ln var. Sadece print yazmıyor. Bu da line'ın kısaltması. İngilizce line satır demek. Ee, bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Print ettikten sonra line yeni bir satıra geç. Yani burada gördüğünüz gibi im, imleç E, konsoldaki imleç alt satırda gördüğünüz üzere. Çünkü yazdıktan sonra bir alt satıra geçiyor. İmleç orada bekliyor. Eğer biz buradan şu elini kaldırırsak ve şuradan da run edebiliyoruz arkadaşlar, burada daha kolay. Şuradan run'a basalım. Bu sefer imleç, bakın imleç şuraya gelmiyor, görüyor musunuz? İmleç şurada. Yani satırın sonunda. Line yani println yazmadığımız için e, tek satıra yazdı. Bunu e, bir yazı daha yazarak daha net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Mesela hello Java yazdık. Bir şey daha yazalım. System out println diyorum. Println. Pardon, print'i gösterecektim. Print diyorum. Ee, mesela ben Dilruba yazayım. <laughs> Bunu da kaydedelim ve çalıştırdığımızda Hello Java, ben Dilruba. Bunları gördüğünüz üzere dip dibe yazdı. Fakat print yerine eğer biz burada println kullanırsak Hello Java yazısı için ne yapacak şimdi bu? Az çok tahmin edersiniz. Hello Java'yı yazdıktan sonra alt satıra geçecek. Yeni line'a geçecek ve sonra ben Dilruba'yı yazacak. Çalıştıralım. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Hello Java yazıp sonra alt satıra geçip ben Dilruba yazdı. Evet arkadaşlar, benim bugün size anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Yani daha doğrusu bu bir giriş videosu oldu zaten Java'ya. Gerekli indirmeleri yaptık ve ilk kodumuzu çalıştırdık. Şu an siz burada daha fazla oynamalar yapabilirsiniz. Bir sürü şey yazdırabilirsiniz mesela. Ama bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı ve açıklayıcı olmuşumdur. Fikirlerinizi her zaman yorum olarak yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.